Hoş geldiniz.
Adam durmadı ki.
Çıpradan başlıyoruz. 1 kilo çıpra 600 lira. Var mı arttıran? Başka? 610. Var mı arttıran? 650. Var mı arttıran? 660 var mı arttıran?
Oraya mı ya?
Ver abi.
Tamam şurada.
Evet, burası da 1 kilo. Burası da 600 lira.
Evet.
650 geldi. Var mı arttıran? Var mı arttıran? Var mı arttıran? 650. Evet, burası da aynı. Çıpra. Var mı? 600.
Tamam.
Var mı 600?
Gideceğiz mi?
Evet, sargozlara geldik. Evet, burası 500 lira. Var mı isteyen? 500. 450. 450. 500. Burası 500, 1 kilo 220 gram.
Gel sana bir kahve ısmarlayayım Şeyde Özler'de. Kahve içelim. Ha, orada. Oradan geçeriz.
Onlar benim olsun.
Mezattan abi İzmir halinden ucuz. Evet, beğenen söylesin. Çünkü fiyatları biz de oradan alıyoruz. Biz buradan daha aşağıya satıyoruz.
Ben daha onları bitiremedim. Oldu da ırgat balığı, yarın ırgatı balacıyız işte.
Tek şurası, bir de burası.
Ondan sonra bitirdik. Yaptık yaptık bitirdik.
600.
Havada bulduk. Sabri Kokar'a gittik. Hiç kalmadı birkaç gündür. Ondan sonra bugün zayıf.
Burası 500.
Soner burada.
450, 450, 500, 500.
Onlar barbuna çalışıyor.
Ne abi?
Barbunla da biliyorsun.
Burası yok. 1 kilo 220 kilo olduğu için. 1 kilo 200 gram burası.
Kim alıyor parayı?
500. 450.
Sezai kalamar yok değil mi depoda?
Daha sabah.